Profesyonel proje yöneticisi Cem Mekik'le projenin hayatımızdaki gerekliliği ve özellikle de KOBİ'ler için önemi hakkında sohbet ediyoruz.
Ayrıntıları teker teker düşünüp onların e, olumsuz olanlarını ayıklayıp e, üstesinden nasıl gelineceğini e, hesaplayıp olumlu olanların da e, daha fazla etkisini nasıl yaşayacağımızı e, belirleyecek bir takım eylemler bütününü düşünmeye işte biz planlama diyoruz. İşte orada da proje başlıyor.
Markalaşma serüveninde doçent doktor İpek Altınbaşak, konuğu Songül Sevim Akbaş'la sağlık sektöründeki markalaşmayı değerlendiriyor.
Hakikaten ne kadar profesyonel olursak olalım, o benim ilk açtığım zamanlardaki amatör duygum hakikaten hiç e, gitmedi. Hala hastalarımı tedavi ederken çok heyecanlanıyorum.
İşimiz ve Hayatımız bölümünde gazeteci Atılay Kandemir bu hafta jant ve akü üretiminde ülkemizin önemli isimlerinden biri Meral İnci Zaim'le sohbet ediyor.
Üretimin, istihdamın ve kalkınmanın programı Gerçek Gündem Kalkınma'dan bir kez daha merhaba sevgili seyirciler. Bugün Türkiye'de KOBİ'ler ve proje yönetimi konularını konuşacağız. Bu iki konu arasındaki ortak nokta nedir diye soracak olursanız Türkiye'de üretimin bel kemiğinin KOBİ'ler olduğunu biliyoruz. Ama artık çağımızda proje kültürünün, projeyle iş yapmanın ne kadar önemli olduğunu da biliyoruz. Bu iki konuyu birleştirecek olan kişi bugün bizim için proje yöneticisi Sayın Cem Mekik olacak. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum efendim.
Ee, kısaca anlatmaya çalıştım ama tabii bu konu e, çok daha geniş bir konu. E, proje yönetimi artık bütün dünyada, üretimde, e, her şeyde aslında çok önemli bir konu. E, bir işe başlarken mutlaka bir projemiz olması, bir planımız olması gerektiği artık her yerde söyleniyor. Ve siz de bu işin e, uzmanı sayılırsınız. Bize e, bu proje kültürü nedir, bunu anlatabilir misiniz öncelikle?
Efendim e, memnuniyetle teşekkür ederim. E, proje kültürü aslında e, o kadar yeni bir şey değil. E, proje yönetmek, projeleri gerçekleştirmeye soyunmak insanoğlunun belki de en eski uğraşlarından biri.
Evet.
E, ancak e, bunu belli bir düzen içinde, belli bir sistematik içinde e, yapmak ancak çok büyük e, kaynakların, çok büyük insanların seferber olduğu büyük işler için e, gerek görülmüş e, bir şey e, Batı'da. E, oradaki bir takım e, yollar, yöntemler de bize yavaş yavaş e, gelmeye başladı. Bizde de artık büyük işler yapmaya başladık. Büyük işler demek, e, dediğim gibi büyük kaynakların, büyük e, sayıda, çok sayıda insanların e, mobilize olması, seferber olması demek e, ve aynı anlamda da büyük riskler demek, büyük kayıpların da söz konusu olabilmesi demek. Bu açıdan belli bir düzen içinde, belli bir düşünce sistematiği içinde yaklaşmak e, gereği ortaya çıktı. Bizde de e, hem KOBİ'lerimiz hem diğer e, e, sivil ve resmi e, şeylerimiz, e, işletmelerimiz e, bu işe merak e, salmaya başladılar.
E, şimdi buraya gelen yöneticilerimizden, firma yöneticileri e, ve aynı zamanda yerel yönetimlerden çok sık duyduğumuz bir e, bir şey var. Bu da e, yol haritası. Yani bu zamana kadar da tabii ki insanlar bir şeyler yapıyorlardı. E, kafalarında bir plan oluşturuyorlardı sizin de söylediğiniz gibi. Ama bunu belli bir düzen içerisinde işte belirli yıllara bölerek ya da belirli bir zaman çizelgesi koyarak yapmıyorlardı sanırım. E, işte önce böyle başlayıp sonra ardından bunları bunları yapmak lazım şeklinde olmuyordu belki bunlar.
Hı hı.
Biraz daha cesaretle ve hani bir başlayalım belki sonunu bir şekilde e, getiririz diyerek mi başlıyorlardı?
Evet efendim, aynen öyle oluyor. Büyük oranda hele bir başlayalım. Ee, sonra e, ilerlerken başımıza gelenlere teker teker çare bularak e, yolumuzu veya bertaraf ederek yolumuzu buluruz gibi bir e, düşünce var ki bu çok yanlış bir düşünce değil.
Bertaraf ederek devam ederiz.
Projeler ister düşünce sistematiği olsun ister olmasın bir, bir şekilde yapılıyor. Bu e, daha önce de söylemiştim, e, paranın harcanması gibi, para cebinizde varsa bunu harcarsınız. Bir sistematiğe ihtiyacınız yok. Çok kolay harcanır. Ama bir sistematiğiniz, bir bütçeniz varsa o harcamanızdan daha fazla verim elde edersiniz.
Elde edersiniz, gereksiz harcama yapmazsınız.
Proje yönetimi de, proje yönetimi de öyle. Daha fazla verim elde etmek maksadıyla uygulanan bir sistematik, bir nevi proje yöneticisi hızlı karar almak zorunda olan bir kişi olduğu için bir nevi işte uçaktaki pilot gibi veya ciddi bir ameliyat yapan bir cerrah gibi çok hızlı ve doğru, isabetli karar vermesi gerekiyor. O e, çalışmaları belki hatırlarsınız, e, filmlerde de hep görürüz. İşte listeleri vardır. Bu tamam mı, bu tamam mı diye bakarlar. Bir hata yapmamak. Çünkü hatanın bedeli çok büyük. E, işte canla ölçülüyor. E, uçağın uçamamasıyla ölçülüyor. Projelerde de büyük rakamların, büyük e, e, kaynakların, seferber edilmiş büyük kaynakların kaybı söz konusu oluyor. Kayıplara da tahammül e, günümüzde çok az. Belki bundan e, çok değil on yirmi sene önce e, toleransımız daha yüksekti. Kar marjlarımız daha e, büyüktü. Dolayısıyla birazını zarar edersek gene de batmıyorduk.
Ama şimdi rekabet de çok büyük değil mi?
Şimdi rekabet çok yüksek, e, marjlar çok düşük. Dolayısıyla en küçük bir hata çok büyük felaketlere yol açıyor. Felaketlerin de en başta geleni itibar kaybı oluyor. Bir kere hakkınız var, ikincisi yok.
Doğru. E, zaten tabii sadece bu değil, itibar kaybı değil, aynı zamanda bir cesaret kaybı da oluyor değil mi?
E tabii, tabii.
Yani hani bir şeyleri deneyip ama o işin içinden çıkamadığınız zaman aynı şeye bir kere daha cesaret etme ihtimaliniz biraz daha düşüyor değil mi?
Aynen öyle oluyor.
Bu yüzden en baştan başlarken planlı projeli hareket edersek, planlı projeli derler ama bu da doğru mu bilmiyorum. İkisi de aslında hemen hemen aynı anlama geliyor değil mi?
E, doğru efendim. Projeli deyince dikkatimi çekti. Bizde proje tabirinin e, e, genel e, çağrıştırdığı e, anlam e, hani kağıda yazılmış bir şey ama daha ziyade kağıttaki bir çizim. Bunun projesi nerede diye soran kişi aslında hani çizilmiş filan bir resim varsa ben ona bakarak yapayım evet. gibi. Oysa e, e, projeden bizim kastımız öyle bir çizim değil. Öyle bir çizim veya öyle çizimler silsilesini de içeren e, ama kapsamlı bir plan, e, belli bir e, adı konmuş bir gereksinime hitap eden, o gereksinime bizi ulaştıracak e, hedeflerimizi ortaya koyan, o hedeflerle e, karşılaşmamızı sağlayacak yollarımızı e, tanımlamış ve tabii bu yollarda e, kullanmamız söz konusu olan e, belirlenmiş e, kaynaklarımızı e, bir şekilde e, derlemiş bir e, belgeler bütünü, bir planlama bütünü diyoruz.
Hı hı.
E, üç arkadaş akşama buluşalım, bir sinemaya gidelim dediğinde de bu bir proje oluyor. E, biz şimdi altmış beş bin kişiyi mobilize edelim ve ilk defa Türkiye'yi Mars'a taşıyacak bir füze yapalım.
Taşıyalım.
İçinde beş kişi olur. Bu da bir proje ve ikisinin de yönetimi aslında çok da farklı değil.
Çok büyük bir proje. Farklı değil.
E, İkisinde de e, başarısızlık olduğunda arkadaşlardan biri mesela sinemaya değil de tiyatroya gitmek istiyormuş veya yemek yemek istiyormuş gibi bir hani e, amaç e, şaşması söz konusu olduğunda e, hüsran derecesi aynı oluyor. Yani o akşam tatsız oluyor. Öbüründe de milyonlarca lira boşa harcanmış ve itibar kaybedilmiş oluyor.
Olabiliyor.
Yani Mars yerine Satürn'e gitmek gibi.
Doğru.
<laughs>
O da olabilir aslında.
Evet.
<laughs> Plan şaşması dediğiniz gibi. Peki e, projeyi konuştuk az çok. Proje yönetimi nedir? Proje yönetimi nasıl olmalıdır? E, yani ben bir KOBİ'yim, e, bir işe başlıyorum ve siz proje yönetimi konusunda bana neler tavsiye ederdiniz mesela?
Evet. Efendim, e, proje yönetimi aslında o işin gerçekleşmesini sağlama e, eylemleri. Bunu gerçekleştirecek kişiye de proje yöneticisi diyoruz. Proje yöneticisi birazcık o, o gerçekleştirme işinin, e, o gereksinimi karşılama taahhüdünün e, e, yerine getirilmesini sağlayan kişi, bizzat yapan kişi değil ama hani bir şarkı vardır, e, yanlış söylersem e, affediniz, hani bakkal amca helva şey var mı, un var mı, şeker var, helva yapsana der. Halbuki bakkal amca helva yapmayı bilmez. O unu, şekeri, yağı satıyordur ama helvayı bir başkası belki yapıyordur.
Onlara sahip olması yetmiyor.
Hatta helva ihtiyacını belirlemek, e, oraya o ihtiyacı götürmekten bundan çok daha kapsamlı, daha üst e, boyutlu, e, daha karmaşık bir yaklaşım. İşin içine daha farklı paydaşlar giriyor. Birazcık projeci tabirlerini kullanmaya başlıyorum. O paydaşlar da işin hukuki tarafı, ticari tarafı, teknik tarafı tabii ki, insan ilişkileri tarafı, psikoloji tarafı gibi aslında birbiriyle çok da yakın olmadığı ilk başta düşünülebilecek pek çok disiplini içeriyor. Bunların hepsini harmanlayıp hepsini tatmin edecek şekilde sunabilmek, hani güzel bir ziyafet verebilmek, onun içinde yemek yapmak da var, etiket de var, efendime söyleyeyim, kılık kıyafete dikkat etmek de var, pek çok unsur var. Ama bunların hepsini derleyip toparlayıp neticede güzel bir ziyafet oldu e, görüntüsünü yaratabilmek işte proje yöneticisinin marifeti oluyor.
Var.
KOBİ'lere e, tavsiyemiz şöyle olabilir. E, genellikle pek çok işe biraz önce söylediğimiz gibi hele bir başlayalım, arkadan e, gerisi gelir, e, bir heyecan oluyor.
Gerisi gelir.
Bir gece birisi rüyasında bir, e, bir şey görüyor, ben bunu yapayım, bundan iyi para kazanırım diyor.
Ben bunun için yaratılmışım.
E, güzel, o rüyaya ihtiyacımız var ama rüyadan hemen sonraki adım ertesi sabah uyanıp o rüyayla ilgili güzel bir plan yapmak. Onu gerçekleştirmenin ara yolları, aslında tatsız işleri, hani belki ayak işleri gibi bazı şeylerini de düşünüp, Ee, hani şeytan ayrıntılarda gizlidir denir. İşte o ayrıntıları teker teker düşünüp onların e, olumsuz olanlarını ayıklayıp e, üstesinden nasıl gelineceğini e, hesaplayıp olumlu olanların da e, daha fazla etkisini nasıl yaşayacağımızı e, belirleyecek bir takım eylemler bütününü düşünmeye işte biz planlama diyoruz. İşte orada da proje başlıyor.
<laughs> Aslında çok bu bakımdan şanslı bir devirde yaşıyoruz diye düşünüyorum ben. E, neyi nasıl yapacağımız, her şeyin know-how'ı derler Türkçesi. E, tecrübe mi demek doğru olur bilmiyorum. E, aslında tecrübeli insanlar tarafından internet olsun, başka yerler olsun, başvurabileceğiniz çok fazla yer var. Bu konularda bilgi alabileceğiniz çok fazla yer var. E, eskiden insanların elinde böyle olanaklar yokmuş. Hakikaten sadece cesaretlerine güvenip o tecrübeyi kendi başlarına edinmeye çalışıyorlarmış. Şimdi artık bir işin nasıl yapıldığını öğrenebileceğimiz çok fazla mecra var, doğru mu?
E, doğru efendim. Bu tabii hem güzel bir şey. E, eskiden hiç olmadığı kadar çok bilgi bizim çok kolay erişimimize açılmış vaziyette. Çeşitli kaynaklarla, sizin de söylediğiniz gibi internet, kitap, kütüphane, okul e, vesaire. E, bu güzel olmakla beraber e, diğer taraftan da hani sanki her şey hazır ve benim buna katmam gereken bir şey yokmuş duygusunu da e, beraberinde getiriyor ki o tehlikeli bir duygu.
Beraberinde getiriyor.
Çünkü aslında buna katılması gereken her şey o bilginin dışındaki unsurlar. Sizden gelecek olan, sizin e, e, basiretiniz, sizin e, düşünme yeteneğiniz filan.
Fark yaratma e, amacı ortadan kalkıyor mu demek doğru, bilmiyorum. E, belki siz o e, çizelgeden yola çıkarak bir yerlere doğru gidebilirsiniz. Ama bu sizin yaptığınız sadece size ait bir iş anlamına gelmiyor o zaman. Yapılmış olanı tekrar etmek anlamına mı geliyor?
Eğer e, hazır bilgiyle aynısından bir tane daha yapıyorsanız elbette öyle oluyor. Zaten bugün de pek çok e, e, kurumlarda da, uygulamalarda da e, bir bakıyoruz işte kes yapıştır modeli çok e, yaygın. E, değişik bir şey olduğunu zannettiğiniz şey bir başka yerde gördüğünüzün hemen hemen aynısı oluyor.
Aynısı.
Özgünlüğü ortadan kaldırıyor. Projenin de aslında özü özgünlük. Ee, özgün bir şey olması lazım. Belirli kaynaklarla gerçekleştirilecek özgün bir iş. Projenin en e, küçük tanımı, en basit tanımı bu. Özgün olması lazım. Belir, kaynakları belirli olması lazım. Hiçbir kaynak sonsuz değil. E, kaynakların bir tanesi de zaman. E, zamanı da başı ve sonu belli. Bana üç ay içinde şöyle bir şey e, yap dediğiniz zaman işte o birazcık proje olmaya başlıyor.
Hı hı.
Ama aynısını tekrar etmek hali olduğu zaman proje olmaktan da çıkıyor, özgünlükten de çıkıyor ve e, bilgileri e, kopyalamaya e, indirgeniyor.
O sizin projeniz olmuyor.
O da çok kolay e, bugünkü şartlarda e, internetten pek çok bilgiyi alıp e, bir de e, e, hafif suç işleme duygusuyla da başkasının bilgisini sanki benimmiş gibi e, ısıtıp sunmak mümkün.
Hı hı. Peki proje yöneticisi, e, proje yöneticisi nasıl olunuyor? E, ya da bir proje yöneticisine nasıl ulaşıyorsunuz?
Proje yöneticisi nasıl?
E, diyelim ki sizde bu özellik yok. Yani iş e, yapabiliyorsunuz ancak bu işleri sıraya koyma konusunda çok başarılı biri değilsiniz. Dışarıdan yardım almak istiyorsunuz. Bir proje yöneticisine nasıl ulaşırsınız?
E, <clears throat> öncelikle proje yöneticiliği e, bir meslek.
Evet.
E, artık bir meslek Türkiye'de bile. <clears throat> Çünkü e, yakın zamana kadar bir müessesedeki e, kademeleri geçmiş, belli bir düzeye gelmiş ve aslında bundan sonra ne yapılacağına dair o müessese içinde de bir şaşkınlık olan kişilere e şimdi bari bu kişi artık proje yöneticisi olsun deniyor idi. E, Bu hani hastanedeki en e, mahir e, cerrahın e, hastane müdürü olması gibi bir şey. Yani ne hastane müdürlerini e, küçümsemek ne e, cerrahları küçümsemek niyetinde değilim ama o ikisi ikisine de haksızlık.
Evet. Farklı şeyler. Hı hı.
Veya bir kurumdaki en e, iyi mühendisin o, o kurumun e, da yöneticisi olması. Bunlar imkansızdır anlamında söylemiyorum ama doğal bir akış değildir. Yöneticilik başka bir şey, mühendislik e,
Ha, bu çok önemli bir bilgi. Yani yöneticinin, e, kurumun yöneticisinin e, aynı zamanda proje yöneticisi olması çok da aslında olası bir şey değil, değil mi? İkisi birbirinden farklı durumlar. Hatta proje yöneticisi
farklı. Örtüşen tarafları var e, ama farklı. Şöyle ki en önemli farkı da şu: bir kurumun yöneticisi eğer o kurumun e, varoluş nedeni ve e, yürüttüğü yegane iş tek başına bir proje ise doğal olarak o projenin yöneticisi de oluyor.
evet.
Ama o kurumda muhtelif projeler varsa kurumun yöneticisi o projelerin de yöneticiliğini üstlendiği zaman hem projeler arasında bir çelişki başlıyor. Çünkü projeler kaynaklar için yarışan unsurlar, çok aç unsurlar. Hepsi kurumun bütün e, arabalarını, bütün insanlarını, bütün fotokopi makinelerini kullanmak istiyorlar. Ama hangisini ne zaman hangisine kullandıracağız diye sorarsanız, eğer ki kurumun yöneticisi, en üst yöneticisi buna karar verici olursa biraz haksızlık oluyor.
Öncelik kime ait?
Bazı projeler kayırılıyor, bazıları öteleniyor. Ee, belki de o pozisyonda olan kişinin aslında hakkı onu o, o şekilde kayırıp ötelemek ama eğer bunu keyfi olarak yaparsa günün sonunda bazı projeler kayırılmamış olanlar e, kötüye gittiğinde kurum da zarar görüyor. Dolayısıyla kurum üst yöneticisinin de aslında menfaatinde e, her projesine bir dadı atamak gibi bir proje yöneticisi atamak, o yöneticinin de e, hakikaten proje yönetimini bilen, denemiş olan, yolunu yordamını da iyi kötü bilen, onun dilini kullanan ve o dilde de rapor veren, hesap veren bir konumda olması lazım üst yöneticisine. Üst yönetici de o verilen hesapları anlayan konumda olması gerekiyor.
Hı hı. Peki proje yöneticisinin aynı zamanda proje yönetimi eğitimi almış olması mı gerekiyor? Yoksa e, işte az önce söylediğimiz gibi ha, çekirdekten yetişip de bir yerlerde hakikaten e, bir projeyi yönetebilecek e, karaktere, yeteneğe, liderliğe sahip olan bir kişi olması yeterli mi?
Alaylı da olunabiliyor. Evet. Şimdi efendim karakteri olarak ve kendi arzusu bakımından bu işe uygun olması, bu işe niyetli olması gerekiyor. Onun dışında eğitim olarak eskiye nazaran çok daha fazla bu işe özgün, bu işe özgü eğitimler var. Ee, üniversitelerde bölümleri de açılmaya başladı. Tam ezbere hepsini hatırlamıyorum. Türkiye'de var mı ondan da emin değilim ama yabancı üniversitelerde proje yöneticiliği bölümü var. Ee, bazıları işletme e, Ana bilim dalının yan şeyi olarak bunu e, sürdürüyorlar.
Bir bölüm olarak.
Bazıları kendine has bir bölüm olarak e, sürdürüyor. Türkiye'de de buna benzer gelişmeler var e, bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla bunun okulunu okumak mümkün. Ama e, özellikle ülkemizde e, ama dünyada da yine yaygın. E, hani proje yöneticisi üniversitesinden mezun oldum diyen insan sayısı çok az. Genellikle proje yöneticileri e, işletme mezunları ve fakat e, projeleri yönetmiş kişiler olarak bir şekilde e, kucağında bir proje kalmış ve onu yönetmiş ve onu yönetirken de bu işin kendine has bir takım özellikleri olduğunu, kendine has bazı e, düşünme sistematiği, metodolojisi vesairesi olduğunu görüp heveslenmiş ve onu ilerletmiş.
İşletme mezunları arasından bu dersi almış olan.
Ondan sonra da işte profesyonel proje yöneticisi olmuş kişiler. Bizim ülkemizdekiler daha ziyade bu sınıfta.
Nasıl özelliklere sahip olması gerekir bir proje yöneticisinin?
Ee, bir defa karma özelliklere sahip olması gerekiyor. Ee, en iyi mühendis e, filan projenin iyi yöneticisi olmuyor. Çünkü o en iyi mühendis olduğu için zaten en iyi olduğu bir konu var.
Onun başka bir görevi var.
Projesini yönetirken de o projenin mühendislik tarafına bu sefer ağırlık vermeye başlıyor. Veya en iyi e, e, işte e, tıp e, mensubu e, o e, hastanenin veya tıp işletmesinin içinde bir projeyi yönetecek bir e, departmanı sahiplenecek olursa kendi uzmanlık alanı neyse ona ağırlık veriyor. Bu çok doğal bir şey. Bunda eleştirilecek bir şey yok. Dolayısıyla karma disiplini gözetebilecek bir yapıda olması gerekiyor. Yani ne çok iyi cerrah olacak ne çok iyi mühendis olacak. Ama bunların yanı sıra, yani bunların hepsinin dilini konuşabilecek, bunların yanı sıra başka dilleri de konuşacak. İşte hukuk dilini bilecek, ticaret dilini bilecek, e, psikolojiyi bilecek, e, siyaseti bilecek. E, çünkü bunların hepsini gayet yoğun bir şekilde içeriyor proje yönetmek.
O projenin içerisinde yer alacak unsurların her birine e, vakıf olması gerekiyor bu kişinin yani.
O, uzma, o konuların uzmanlarıyla bunu konuşabilecek kadar vakıf olması gerekiyor.
Hı hı. Sadece işletme e, biliyor olmanın e, yetmeyeceği durumlardan bir tanesi bu.
E, vakıf olması gerekmekten de öte meraklısı olması gerekiyor.
Meraklısı.
Onların önemli konular olduğunu idrak edip onlara yönelebilecek e, meraka sahip olması gerekiyor.
Sayın Mekik, ben meraklı olmanın hayatta her işe yarayabileceğini düşünüyorum açıkçası.
<laughs>
Ben onlardanım ama e, peki sizin için konuşacak olursak sizi proje yöneticisi olarak tanıttık. E, ama aynı zamanda siz bu konularda çok bilgilisiniz. Siz dersler mi veriyorsunuz? Bu konuya yaklaşımınız nedir acaba?
Teşekkür ederim efendim. Ben aslen mühendisim. Ee, ama e, mühendis olduğumdan dolayı hep proje ekiplerinde yer alarak o proje e, mantığını orada görüp e, kendimi ona kaptırarak e, toplam otuz otuz beş yıla yakın bir meslek hayatımı hep proje ekiplerinde geçirdim. Bunun son e, on beş yılında da e, artık proje yöneticiliği e, yapmaya e, yöneldim. Şu anda da e, e, bağımsız olarak e, proje yönetiyorum. Buna biz hak edişli proje yönetmek diyoruz. Fakat e, bunların hepsinin ötesinde kendime bu proje yönetme e, misyonunu bir aktivist e, zihniyetiyle edindim. Bunu tanıtmak gereği, bunun bir meslek olarak tanıt, tanıtılması gereğini, önemini vurgulamak gereğini, işte KOBİ'ler için, sivil toplum örgütleri için, kamu kurulum, kuruluşları için ve tüm e, girişimciler için e, bunun önemli olduğunu düşünüyorum.
Önemini insanlara aktarmak.
Bunu anlatmak gerektiğini düşünüyorum. E, e, en önemlisi de ülke e, kalkınma e, verimliliğimiz açısından e, çok yuvarlak rakamlar bunlar ama Türkiye'nin e, bugünlerde bildiğim kadarıyla gayri safi milli hasılası sekiz yüz milyar dolar mertebesinde bir şey. Tam yanlış söylüyorsam kusura bakmayın ama öyle bir boyut. E şimdi bu sekiz yüz milyar e, mertebenin yıllara sari yatırıma dönme oranı yüzde yirmiler civarında. Demek ki biz bu sekiz yüz milyar doların yüzde yirmisini her yıl yatırım yapıyoruz. Yatırım ne demek? Yatırım proje demek. Demek ki yüz elli yüz altmış milyar dolarlık bizim her yıl ve hep artan oranda bir yatırımımız, bir proje şeyimiz var, bütünümüz var.
Proje üretimimiz var.
E şimdi bu yüz altmış milyarda biz yüzde bir verim arttırsak, yani eskiden olduğu gibi hadi yola çıkalım da sonra başımıza gelene bakarız demek yerine bir dakika bir düşünelim, yola ondan sonra çıkalım dersek yüzde bir, bir buçuk iki milyar dolar yapıyor. Yani bu kadarlık bir efor bile böyle bir tasarruf getiriyor. Ülke çapında bu tasarruf hani dünyanın en büyük ekonomileri arasında olmakla beraber bunu sürdürmek de önemli, daha da ileri götürmek önemli. Bu açılardan hani milli bir görev diye düşünüp bu proje yöneticiliği aktivistliğine de soyundum. E, KOBİ'lerimize, sivil toplum örgütlerimize bu bilinci, bu projesel farkındalığı e, anlatmak için işte eğitimler e, veriyorum. Ben ve e, ekip arkadaşlarım, tek başıma değilim.
Seminerler.
Seminerler olabiliyor, daha kapsamlı eğitimler olabiliyor. Bir kitabımız var, size de bunu hediye etmek isterim.
Çok teşekkürler.
E,
Zen ve Uygulamalı Proje Yöneticiliği Sanatı iki bin on iki yılında çıkmış Murat Cem Mekik. Ee, şöyle tanıtalım. Bu kitapta anlattıklarınız neler? Ne var bu kitabın içerisinde?
hemen bu kitabın içinde e, bir proje yöneticisinin ihtiyacı olacak e, bilgiler ve farkındalık unsurları var. Bu bir derleme gibi bir kitap. Bizim şahsen yıllara sari birikimimizi aktardığımız bilgilerden ibaret. Ama bunun yanı sıra uluslararası proje yönetim metodolojisinin de o ekollerin tabiriyle barındırıldığı bir referans kitabı. Buna ulaşmak isteyenler üç w m c m grup nokta com adresinden bizimle temas kurabilirler. Memnuniyetle göndeririz.
Ve kitabı elde edebilirler. Ee, aslında bu çok ikilem bir konu. Çünkü e, Aklın yolu bir denilen durumlar var. Bir de hayır, kendi yolunuzu çizin denilen durumlar var. Bu ikisinin arasındaki e, durum farkı nasıl e, bulacağız? Yani bizim için doğru olanın e, bir yol haritası üzerinden gitmek mi yoksa kendimizden bir şeyler katarak doğaçlamak mı olduğunu nasıl tespit edeceğiz?
Efendim işte proje yöneticiliğini bir e, e, tutku haline getiren e, bam teline e, vurmuş bulunuyorsunuz. E, aklın yolu bir, e, bizde aklın yolu bir değil. Bizde iki ile iki dört etmiyor. Proje yönetirken e, e, bir tek hedef var. E, o projenin amacına ulaştırılması hedefi. Tabii o amaca ulaşmak için her yol mubahtır demiyoruz. O, o, o amaca e, legal yollardan, e, herkesin kabul edeceği yollardan ulaşmak ama neticede o amaca ulaşmak. O amaca ulaşırken de çeşitli insanları ikna etmek, çeşitli tarafları ikna etmek gerekiyor.
Ama herkesin o yolu tuttuğunu da düşünerek yapmamız gerekiyor değil mi?
E, herkesi de o yolu tutturmak da sizin göreviniz. Çünkü ekibinizle birlikte gidiyorsunuz. Ekipte de bazıları da alamıyor.
Ama rakipleriniz de bunlara dahil değil mi?
E, rakipleri de hani sizden önce gidip sizin kaynaklarınıza talip olmamaya veya onlar geldiğinde siz o kaynağı zaten kullanıp bitirmiş <laughs> olmaya yönelmeniz gerekiyor.
İlk giden siz olun.
Bu bir, bu bir yaşam savaşı aslında. Neticede projenin yöneticisi de projesini hayatta tutmak için ötekiler de e, günün sonunda hani sizin aldığınız her nefes benim alamadığım nefes diye düşünürseniz oraya kadar indirgeniyor.
Yarışıyor. Doğru.
Ama bunu bir denge içinde yürütmemiz gerekiyor.
Hı hı. Çok doğru. Peki şimdi bu on iki Mart'ta yapılacak olan bir organizasyon var. Bir konferans var. Bununla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Memnuniyetle on iki Mart iki bin on iki günü Ankara'da e, e, Ulusal Proje Meslek Konferansı üçüncü kez toplanıyor. Her yıl toplanan bir konferans bu. E, bu konferansın amacı da e, ulusal adı üstünde proje yöneticilerimizi e, kaynaştırmak ve o proje yöneticilerinin e, çevrelerini geliştirmesine e, yol açacak bir ortam sağlamak. Bu ortam içinde de bir takım bilgi birikim, hani e, proje yönetiminin e, e, ortak bir dil kullanması, ortak kavramları, mesela proje çizim değildir, proje başka bir şeydirden başlayıp e, bunları paylaşabildiği bir etkinlik, e, bir gün süren e, bir etkinlik.
Evet. Çok güzel. Bu etkinlikte neler olacak? Ne gibi paylaşımlar olacak?
Bu etkinlikte bu yıl e, değişik e, bir çalışma yapacağız.
Konuşmalar yapılacak.
İki tane panel düzenlenecek. E, bu panellerde proje yönetimiyle ilgili artı kalkınmayla ve ülkenin diğer konularıyla bunların bağdaştırılabildiği konular tartışılacak. Ve panellerden bir takım sonuçlar elde edilip e, kamuoyuna bunları açıklayacağız. Türk proje yöneticileri bu konulara böyle yaklaşıyor gibi. Bunun dışında farklı bir yaklaşımımız da e, posterler olacak. E, proje yöneticilerimizin e, kurumlarını, projelerini, kendi yönetme üsluplarını anlattıkları posterler hazırlayıp bunu e, sergilemelerini isteyeceğiz. E, sergi sırasında da poster sahipleri e, konularını e, ziyaretçilere açıklama imkanı bulacaklar.
Açmış olacaklar. Biz de Gerçek Gündem Kalkınma Programı olarak orada bulunacağız ve bunları görüntülemeye çalışacağız inşallah seyircilerimiz için.
İnşallah, inşallah bekliyoruz.
Ee, aslında ben e, gözüme çarpan e, şimdi bu proje kültürü biraz gerçekten Türkiye'de geç oturmuş olan e, bir kültür. E, hep bunu duyuyoruz insanlardan. Yurt dışında birçok ülkede daha ilkokuldan projeli e, ödevleri yapıldığını, işte çocukların çok küçük yaştan projenin önemine alıştırıldıklarını duyuyoruz. Ama bizde bu böyle olmadı. Bundan sonrası için böyle bir umut var mı? Bundan sonra çocuklar eğitim alırken projenin önemine e, vurgu yapılacak mı? Öğretmenler bunun önemine e, bir şekilde e, vakıf olabilecekler mi?
E, muhakkak olacaklar efendim. Hani hep e, söylenir ya eğitim şart e, lafı. Eğitim e, elbette iyi bir şey ve olsa iyi olur. Ancak eğitimden önce galiba gereksinim olması e, asıl e, yönlendirici unsur oluyor.
Evet.
Bir şeye ihtiyaç duyarsak eğitimi olsun olmasın o ihtiyaca biz e, e, cevap verecek hazırlıkları e, sağlıyoruz. O ihtiyaç da olmadığı takdirde istediğiniz kadar e, eğitimini alın, e, o şeye e, e, o gereğe e, cevap verilmiyor.
Hı hı.
Proje yönetmek e, az önce bahsettiğim üzere hani kaynaklarımız giderek daralıyor, kar marjları düşüyor, rekabet artıyor. Dolayısıyla bizim daha verimli olmak ihtiyacımız ortaya çıktıkça bu gereksinime e, doğru cevap veremezsek hayatta kalamayacağımız bilinci e, arttıkça biz de e, olaylara daha projesel yaklaşmayı ister istemez öğreneceğiz.
Peki bu e, az önce bahsettiğimiz on iki Mart Ulusal Proje Meslek Konferansı ile ilgili bilgi nereden alabiliriz? E, katılımcı olmak isteyen insanlar için soruyorum.
Tabii tabii Ulusal Proje Meslek Konferansı ile ilgili e, bir web sitesi var. U P M K nokta org.
U P M K nokta org sitesinden e, bu konferansla ilgili bilgi alabilirsiniz. Eğer e, projeli yaşam konusunda e, daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız katılım serbest mi?
Katılım serbest, giriş bir ücrete tabi değil. Özellikle bütün KOBİ'lerimiz ısrarla, zaten ana konusu da bu yıl KOBİ'ler ve yerel yönetimler. Dolayısıyla bütün KOBİ'lerimiz tüm mensuplarıyla davetliler, buyursunlar. Onlar da poster hazırlasınlar veya gelsinler en azından diğerlerini izlesinler. Bekliyoruz herkese.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza geldiğiniz için.
Sağ olun efendim.
Değerli izleyenler, Gerçek Gündem Kalkınma'nın ilk bölümünde proje yöneticisi Sayın Cem Mekik'le birlikte olduk. Türkiye'de proje yönetiminin ne kadar önemli bir konu olduğunu konuştuk. Programımız devam ediyor. Sırada Sayın Atılay Kandemir'in hazırlayıp sunduğu İşimiz ve Hayatımız bölümü var.